Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdalıları, hepiniz hoş geldiniz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Zafer, zafer, zafer benimdir diyebilenlerindir. Başarı, başarırım diyerek yola çıkıp başaranlarındır. Bu memleket topraklarında zulme ve zalime karşı dişiyle, tırnağıyla, yüreğiyle mücadele eden ecdadın güzel torunları. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün partimizin doğum günü. Bu güzel günde bereketli topraklarda, bereketli yağmurların altında buraya kadar geldik. Unutmayın ki bu memleket çok zor şartlarda kuruldu. Unutmayın ki bu sevda öyle büyük bir sevda ki bu sevdanın önünde yedi düvel bile duramadı. Dünyanın farklı coğrafyalarında ve sınırlarımızda her yer tekrar yangın yerine döndü. Ama öyle bir ülkede yaşıyoruz ki Cumhuriyet değerlerine sahip çıktığımız sürece kadınımız, gencimiz ve bizlerin her zaman değeri olacak. Bugün ülkemizde nüfusumuzun %15'inden fazla sığınmacı ve göçmen var. Maalesef topraklarımızda kimin ne olduğunu bilmediğimiz milyonlarca insan yaşıyor. Bütün bu şartlar altında ülkemiz gerçekten Cumhuriyet'in değerini ve birbirimizin kıymetini iyi anlıyoruz. Onun için bu Cumhuriyete ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmak hepimizin namus ve boyun borcudur dostlar. Umarım ki güzel günler için mücadele edecek insanların sevdası hiç eksik olmaz. Ülkemizde üretim kalmadı. Ülkemizde dayanışma maalesef kalmadı. Herkes belli bir dağınıklık ve zorluk içerisinde hayatını sürdürüyor. Yapmamız gereken şeyler çok basit. Önce üretene ve üreticiye destek çıkacak bir Türkiye yaratmak zorundayız. İşçinin, emekçinin ve geleceğe huzurla bakacak çocukların Türkiye'sini yaratmak hepimizin boynunun borcudur. Bugün buradayız ve birlikteyiz. Umarım ki bu son